Masumiyet masken sonunda düştü.
Neden bu kadar kötülük? Neden bu kadar nefret?
Hak ediyorsun da ondan.
Mercan'ın hikayesini tek bir an bile kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.
Söylesene. Konuş. Sen yapmış olamazsın.
Kağıt üzerinde bile olsa sen onun eşisin.
Evli olduğunu unutup daldan dala atlayan o küçük yılan.
Mercan benim olana kadar bu savaş bitmeyecek.
Müzeyyen Hanım ve Aslı gibi değilsindir diye düşündüm.
Dur! Dur kaçma Fatih! Dur kaçma Fatih!
Yani bunu bilip susması...
Karısı kocasını aldatıyor demezler mi?
Ateşin en hassas sırlarını öğreneceğim.
Niye yapılıyor bu? Kim yapıyor bunları?
Asla pes etmeyeceğim.
Benim haysiyetimle oynandı. Onurumla. Bunu senin karına yaptılar.
İnternetteki görüntüler. Sen yaydın değil mi?
Evet, ben yaptım. Çok da iyi yaptım. Hiç elim titremedi.